Now I'm the crowd shaker, I'm the game changer. I do it now, they all do it later. For all the haters, go get your cake up. No riddle popping, copping those acres. O G creators up on that radar, steady stacking up paper, I do it.
It don't really matter what they say or do.
Get up now dance if you want to. Get up now shake if you want to. Get up now move if you want to. You want to, you want to. Get up now dance if you want to. Get up. Get up now dance if you want to. Get up now shake if you want to. Get up now move if you want to. You want to.
Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav. Ben atmayacağım zannetmişsiniz ama tabii ki atacağım. Bugün sizinle TECNO Spark on Pro'nun detaylı olarak incelemesini yapacağız. Telefon gerçekten de oldukça güzel görünüyor, modern görünüyor ve bu telefon arkadaşlar, yasa olarak bunu belirtmem lazım, TECNO Türkiye tarafından bizlere gönderilen bir telefon. Tabii ki hepimizin dertlerinden bir tanesi şu: daha uygun fiyatlı telefon arıyoruz. Daha uygun fiyatlı derken de aslında daha uzun süre kullanabileceğimiz telefonlar arıyoruz. İşte bana sorarsanız TECNO Spark on Pro tam olarak bize bunu sağlıyor dersek yanlış bir şey söylemiş olurum. Çünkü bence bu telefonun şu anda alameti farikası iki yüz elli altı gigabayt hafızasının olması ve sekiz gigabayt da RAM'le beraber gelmesi. Bununla beraber sekiz gigabaytlık RAM arkadaşlar sanal bellek arttırma teknolojisi sayesinde on altı gigabayta kadar çıkarılıyor ki bunu mutlaka kullanmanızı öneriyorum. Hani bu böyle şey vardır. Son uygulamaları böyle çekeriz, tık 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 kapatırız falan. Arkadaşlar kesinlikle bunu önermiyorum. Çünkü bunu yapmanız telefonlarınızı hem yavaşlatacak hem de daha fazla veri tüketmesini sağlayacak şeylerden bir tanesi. Özellikle sanal bellek arttırma teknolojisinde bu tarz telefonlarda, bu telefonda kullanıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle son uygulamaları kapatmayın. Uygulamaya tekrar ihtiyacınız olduğunda sanal bellek arkadaşlar işte tam bu noktada devreye giriyor. Yani bu sanal bellekleri benchmarklarla falan görme, benchmarklarla bunu test etme imkanına sahip değilsiniz. Ama uygulamaları çağırma konusunda işte sanal bellek burada devreye giriyor ve telefonunuzu daha da hızlandırıyor. Şimdi ben baktığım zaman internet üzerinde iki yüz elli altı gigabaytlık hafızalı versiyonun yedi bin yedi yüz yirmi T L civarlarında bir fiyatını görüyorum ki baktığınız zaman şu anda internet pazarında gerçekten iki yüz elli altı gigabayt hafıza, işte MediaTek Helio G seksen sekiz Yonga seti falan çok fazla bulmak mümkün değil. Bundan dolayı Tecno'yu tebrik etmek lazım. Gerçekten tam bir fiyat performans canavarı ürünü bizlere sunuyor. Şimdi ben telefonu açıkçası arka taraftan baktığım zaman bayağı iPhone on dört Pro Max'e benzettiğini söyleyebilirim. Arkadaki bu kamera dizilimi bana sorarsanız iPhone on dört Pro Max'e benziyor. Ve birçok insan da açıkçası bu tasarımı oldukça beğenecektir diye tahmin ediyorum. Telefonun kutusu burada ve telefonun kutu içinden çıkanları da sizlere böyle tek tek göstermek istiyorum. Arkadaşlar on sekiz wattlık şarj desteğine burada tabii ki bir şarj aleti çıkıyor. Yani kutu içinden ekstradan şarj aleti aramanıza gerek yok. Kutu içinde bu var. Tabii ki şarj data kablosu burada ve Birçok markanın artık böyle vazgeçtiği ama TECNO gibi markaların böyle ısrarla arkadaşlar kutu içine koyduğu üç buçuk milimetrelikte kulaklıklar arkadaşlar kutu içinden çıkıyor. Bence dediğim gibi oldukça başarılı. Bu fiyata, bu hafıza, bu işlemci ve bu kutu içeriği, pardon şunu söylemeyi unuttum, tabii ki bir silikon kılıfta yine bu telefonla beraber bizlere sunuluyor. Yani bu telefonu aldığınız zaman da sağda solda bir silikon kılıf aramak zorunda falan kalmıyorsunuz. Bunlar hep bence bu telefonun artı yönleri. Şimdi bunları bir kenara bırakalım ve telefonun biraz kullanıcı deneyiminden bahsedelim. Şimdi bakın ben bu telefonu çok enteresandır. TECNO Phantom X iki Pro'dan arkadaşlar hattımı çıkartıp bu telefona taktım ve bu telefonu kullandım. Şimdi tabii ki yani TECNO Phantom X iki Pro'dan bu telefona geçince yani bir amiral gemisi telefondan buna geçiyorsun ve tabii ki ondaki akıcılığı bunda bulmak çok mümkün değil ama bu özellikleri ve bu fiyatı değerlendirdiğin zaman telefon tek kelimeyle muhteşem diyebilirim. Dilerseniz biraz teknik özelliklerden bahsedeyim ve teknik özelliklerden bahsederken de bu ürünün teknik özellik tarafında gerçek dünyada neler sunduğunu sizlerle paylaşın, kendiniz de görün. altı nokta sekiz inç boyutunda bir ekranımız var. Bu ekran iki bin dört yüz altmışa bin seksen piksel çözünürlükle beraber geliyor ve üç yüz doksan altı P P I'de yoğunluk var. Tabii ki ekran içine gömülü arkadaşlar selfie kamerasından dolayı da ekran kasa oranı oldukça başarılı ve yüzde seksen beş oranı bir ekran kasa oranı var. Ekranımızın I P S tabanlı bir L C D ekran olduğunu söyleyelim ama hep söylüyorum bunu. Yani bu I P S tabanlı L C D ekran deyince insanların böyle biraz tüyleri diken diken oluyor. Arkadaşlar bakın bu I P S tabanlı L C D ekranlar yeni nesil L C D ekranlar ve sizlerin de şu anda göreceği üzere renk doğruluğu tarafında, siyahların bizlere sunulması tarafında en ufak bir şekilde sorun yaratmıyor. Bununla beraber ekranımız yine bu fiyat segmentinde çok fazla görmediğimiz doksan hertz ekran tarama hızını bizlere sunuyor. Şu anda sizlerin de gördüğü üzere özellikle bir şey izleme deneyimi tarafında en ufak bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Zaten biraz sonra oyun videolarını da göstereceğim. Oyun tarafında da ekranın ne sunduğunu o tarafta da görebileceksiniz. Bana sorarsanız iki yüz elli altı gigabayt hafızalı bir telefon için, sekiz gigabayt RAM'li bir telefon için ve yedi bin yedi yüz T L civarında bir fiyatı düşündüğümüzde ekranın tek kelimeyle muhteşem olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. Bununla beraber oyun videoları dedik. Biraz da bunları da paylaşalım ve bunları paylaşırken de telefonumuzun Yonga setinden bahsedelim. Bu telefonda MediaTek'in Helio G seksen sekiz Yonga seti var. Baktığınız zaman P U B G gibi bir oyunu arkadaşlar bu Yonga seti sayesinde kırk beş F P S'lerde oynayabiliyorsunuz. Bence bu da yani bu fiyat segmenti için birçok arkadaşımızın bu arayıp da bulamayacağı özelliklerden bir tanesi. Çünkü bu fiyat segmentinde birçok telefon otuz F P S oynattığını görüyoruz. Ama MediaTek Helio G seksen sekiz bu noktada kırk beş F P S'i P U B G'de sunabiliyor. Zaten oyunun nasıl oynandığını da şu an kendiniz görebiliyorsunuz. Bu Yonga seti iki adet iki gigahertz'de çalışan Cortex A yetmiş beş çekirdekten oluşuyor. altı adet de bir nokta sekiz gigahertz'de çalışan Cortex A elli beş çekirdekten oluşuyor ve sekizli bir kümeye sahip. Call of Duty tarafında ise altmış F P S'leri görebiliyoruz. Gerçekten de oldukça başarılı bir oyun deneyimi o tarafta da bizlere sunuluyor. Kafanızda burada soru işareti olmasın. Çok akıcı bir oyun deneyimi bu sayede bizlere sunuluyor. Mali G elli ikinin arkadaşlar çift çekirdekli bir G P U'su tabii ki bizlere sunuluyor. Telefonda Android on üç ve HiOS on iki nokta altı güncellemesiyle beraber Çıkıyor ama güncellemeleri almaya devam ediyor. Çinli kaynaklardan edindiğim bilgilere göre arkadaşlar bu telefon Android on dört güncellemesi alacağı da söyleniyor. Umarım hızlı bir şekilde arkadaşlar bu telefon Android on dört güncellemesini de önümüzdeki dönemde alabilir. Çünkü genelde TECNO markasının bir tane büyük Android güncellemesi verdiğini özellikle bu fiyat segmenti için görebiliyoruz. Bu telefonun da güncelleme desteği alabilme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyelim. Bizim kullandığımız telefonda zaten başında da söyledim, iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt RAM var. Tekrar söyleyelim, sekiz gigabaytlık RAM'i artı sekiz gigabayt da sanal bellek genişletme seçeneğiyle beraber arttırmamız mümkün. Oyun tarafında yani sizlerin de şu anda göreceği üzere bence kendi fiyat segmentinin ötesinde bir işe imza atıyor. Yani bugün iki yüz elli altı gigabayt hafıza, sekiz gigabayt RAM ve yedi bin yedi yüz T L civarlarındaki bu fiyatı gördüğünüzde açıkçası bu F P S'lerde çok da fazla oyun oynatabilen arkadaşlar telefon olmadığında kendiniz görebileceksiniz. Şimdi gelelim kamera tarafına. Kamera tarafına gelince tabii ki örnek görselleri de sizlerle paylaşalım. Bence tabii ki TECNO'nun son dönemde en başarılı olduğu yerlerden bir tanesi kameraları. Kamera tarafına baktığımız zaman da arka kamerada elli megapiksel f bir nokta altı diyafram değerine sahip bir kamera var. Şimdi normalde f bir nokta altı diyafram değerleri falan ya hemen hemen hiçbir telefonda görmüyoruz. Bence bu da TECNO'nun bizlere sunduğu çok özel bir diyafram aralığı. Genellikle baktığınız zaman arkadaşlar rakiplere elli megapiksel f bir nokta sekiz sunulurken TECNO'nun f bir nokta altı diyafram değerini sunması şu an siz de görüyorsunuz. Gece fotoğrafı tarafına gerçekten de çok başarılı bir işe imza atılmasını sağlıyor. Tabii ki kendi fiyat segmentini düşündüğümüzde. Şu an zaten sizle bu gece fotoğraflarını da paylaşıyorum. Açıkçası benim çok ama çok beğendiğim bir performansa imza attığını söyleyebilirim. Özellikle baktığınızda birçok insanın, tabii gençlerin, tabii bu telefonu alacak birçok genç arkadaşım var. Onların sosyal medyada fotoğraf paylaştığını da düşünürsek bence hem gece hem de gündüz oldukça başarılı bir işe imza atılıyor. Bununla beraber telefonda bir adet de yardımcı bir sensör daha var. Bu da özellikle bokeh tarafında telefonun daha iyi bokeh fotoğraflar çekebilmesini sağlayan ikinci bir lens de bizlere sunuluyor. Arka tarafa baktığımız zaman yan tarafta da tabii ki bir led flaşı görüyoruz. O da sanki kameraymış gibi bir dizayna kavuşturulmuş ve arkada sanki üçlü bir kamera varmış gibi görünüyor. Ama telefonda iki tane kamera var. Ama elli megapiksel f bir nokta altı diyafram değerine sahip arkadaşlar kamera sensörü. Şu anda fotoğrafları tabii ki sizlerle paylaşıyorum. Bence kendi fiyat segmentinin ötesinde bir işe imza atıyor. Hep zaten söylüyorum, TECNO markası kesinlikle kamera tarafında son dönemde çok ama çok ciddi yol aldı. Bu telefonda yine onlardan bir tanesi. Şimdi telefonun arka tarafında tabii ki bin seksen p video kaydı var ama yani iki K çözünürlükte de video çekebiliyorsunuz. Benim için özellikle bu fiyat segmentinde video çekerken arkadaşlar tabii ki akıcılık çok önemli ama renklerin doğruluğu da önemli. Şu anda sizlerin gördüğü üzere arkadaşlar video tarafında da özellikle sosyal medya ile arkadaşlar video paylaşan birçok insanı giriş seviyesinin bir üzerinde arkadaşlar performansa imza attığını söyleyebiliriz. Gelelim ön kameraya. Ön kamerası arkadaşlar otuz iki megapiksel f iki nokta beş diyafram değerine sahip bir kamera var ve şunu söyleyebilirim. Bu kamera arkadaşlar yabancı olmadığımız bir kamera ve aslında çok daha üst segment telefonlarda gördüğümüz arkadaşlar bir kamera sensöründen bahsediyorum. Selfie kamerası tarafında da oldukça başarılı işlere imza atabiliyorsunuz. Bokeh yapma konusunda arkadaşlar Ön kameranın herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmadığını söyleyebilirim. Ön kameranın bence yine güzel özelliklerinden bir tanesi, yani TECNO bu özelliği bize sunan markalardan bir tanesi, ön tarafa da arkadaşlar bir flash desteği koyuyor. Ve bu sayede eğer karanlık bir ortamdaysanız ve selfie yapmanız gerekiyorsa sizi aydınlatarak selfie yapılmasına olanak sağlıyor. Bence bu da yine telefonun ön kamerası ile ilgili güzel detaylardan bir tanesi. Özellikle gençlerin bu özelliği çok fazla seveceğini düşünüyorum. Hem ön hem arka kamerada çektiğim fotoğraflardan oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ama takdir dediğim gibi her zaman olduğu gibi sizlerin. Telefonun yan tarafında ise parmak izi okuma sensörü var. Nasıl çalışıyor diye soruyorsanız zaten şu an görüyorsunuz. Bana sorarsanız yine kendi fiyat segmentinin ötesinde bir işe imza atıyor. Oldukça başarılı bir parmak izi okuma sensörü olduğunu söyleyebilirim. Bununla beraber tabii ki yüz tanıma ön kamera ile beraber bizlere sunuluyor. Yüz tanıma konusunda da hızlı bir performans imza attığını söylersek yanlış bir şey söylememiş oluruz. Özellikle bu tarz telefonları değerlendirirken fiyatını da her zaman için bir tarafta koymak lazım. Biyometrik sensörler tarafında arkadaşlar bu telefonu aldığınız zaman da bir sorunla karşı karşıya kalmayacaksınız. Bu telefonda beş bin miliamper pil gücü var. Pili nasıl gidiyor diye soruyorsanız arkadaşlar ben bu telefonu üç gün kullandım. Sadece bir kere şarj ettim. Ya ben zaten böyle aşırı derecede arkadaşlar telefonda oyun oynayan falan bir insan değilim. Benim genel kullanımım arkadaşlar bir saat sosyal medya, bir saat YouTube videosu ve en fazla bir saatte arkadaşlar telefon görüşmesi yapıyorum bu telefonlardan. Ve tüm gün boyunca WhatsApp'ta arkadaşlar bilgisayardan bağlı oluyorum. Yani bunun haricinde telefonları çok öyle uzun uzadıya kullanan bir insan değilim. Benim kullanım senaryom arkadaşlar bu telefonu bir buçuk gün iki güne varan bir pil performansıyla kullanmama sebebiyet verdi. Kutu içinden tabii ki on sekiz wattta şarj desteğine sahip bir şarj adaptörü çıkıyor. Ne kadar süre şarj ediyor diyeceksiniz. Hemen biraz bundan bahsedelim. Saat yirmi üçte arkadaşlar gece bu telefonda yüzde yedi pil vardı. Saat yirmi üç otuzda bu telefonda yüzde kırk dört pil olduğunu gördük. Yani yarım saatte yüzde otuz yedi civarlarında şarj olabildi. Saat gece tam on ikide yani sıfır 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 sıfırda teste başladığımızın birinci saatin sonundaysa bu telefonda yüzde seksen iki pil olduğunu gördük. Telefon bir saatte yüzde yetmiş beş şarj olabildi. Saat gece birde ise yani teste başladığımızın tam ikinci saatin sonundaysa arkadaşlar telefonumuzda yüzde doksan yedi pilimiz vardı ve iki saatlik senaryonun sonunda arkadaşlar yüzde doksana kadar telefonun şarj olabildiğini gördük. Yani eğer sıfırdan yüzde yüze kadar arkadaşlar bu telefonu şarj etmek istiyorsanız iki saat on dakika civarlarında bu telefonun şarj süresi var. Ama şunu da başta söylediğim gibi hatırlatmakta fayda var. Yani bu telefonu arkadaşlar yarım saat bile şarj etseniz yüzde otuz yedi yüzde kırk civarlarında hızlı bir şekilde şarj oluyor. O kısmı gerçekten hızlı bir şekilde dolduruyor. Yani özellikle yüzde seksen beşten sonra şarj olma potansiyeli çok fazla düşüyor. Zaten bu biliyorsunuz elektrikli otomobiller de aynı şekilde. O yüzden genellikle aslında ben telefonlara hep şunu diyorum: yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında şarj edin. İşte tam bu süre arkadaşlar oldukça önemli. Çünkü dediğim gibi bu süreyi muhtemelen bir saate yakın civarlarda arkadaşlar tamamlama imkanına sahipsiniz bu telefonda. Pil tarafında ise dediğim gibi zaten siz bunu yarım saat bile şarj etseniz sizi günün sonunda eve getirebilecek kadar arkadaşlar pil performansına zaten gün içine kavuşabiliyorsunuz. Bu telefonu alacak olan insanların da pil tarafında sorun yaşamayacağını söyleyebilirim. Şimdi bu telefonda soranlar olacaktır abi.
Kutu içinden tabii ki kulaklık çıkıyor. Radyo var mı diyeceksiniz. Var arkadaşlar. Baktığınız zaman arkadaşlar burada araçların içinde Wow F M adında arkadaşlar bir uygulama var. Bu uygulamaya da girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi radyoyu buradan denem, yani kullanma imkanına sahipsiniz. Özellikle bu fiyat segmentinde telefon alan birçok insanın da arayabileceği özelliklerden bir tanesi bu. Telefonda F M özelliği de bulunuyor. Telefonun ben tasarımı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Yani az önce iPhone'u gösterdim size, yine göstereyim. Bakın mesela şimdi iPhone'un böyle omni balans bir tasarım vardır. Yani böyle masaya koyduğunuz zaman böyle mesela dik durur. Bakın arkadaşlar bunu da mesela masaya koyuyorum. Bu da gördüğünüz gibi dik durabiliyor. Ya da mesela arkadaşlar yani yatay koyalım. İşte bunu da mesela yatay koyalım. Gördüğünüz gibi ikisi de yatay durabiliyor. Yani telefonların tasarımları bu noktada da gerçekten birbirine oldukça fazla benziyor. Ben özellikle mutlaka mutlaka arkadaşlar bu Tecno'nun Spark on Pro'sunu alacak insanların bu telefon tasarımını oldukça beğeneceğini düşünüyorum. Ki bana sorarsanız şu anda kendi fiyat segmentinde herhalde rakipsiz diyebiliriz. Bundan daha güçsüz arkadaşlar telefonların bundan daha pahalıya satıldığı bir ortamda yaşıyoruz ve eğer siz de kendinize böyle bir telefon almayı düşünüyorsanız mutlaka mutlaka arkadaşlar özellikle MediaMarkt gibi mağazalara giderek bu telefonları birebir test etme imkanına sahipsiniz. Benim telefonu oldukça beğendiğimi söylemem lazım. Tabii ki burada yorumlar sizlerin. Siz dediğim gibi bu telefonla ilgili ne düşünüyorsunuz? Eğer yorumlarla katkı bulunursanız çok teşekkür edeceğim. Yeni videoda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Oh my god. Aynen.